Merhaba arkadaşlar, bugün size biraz bruksizmden bahsetmek istiyorum. Bruksizm dediğimiz nedir? Bruksizm uyku esnasında ya da gün içinde istemsiz olarak dişlerimizi sıkmamız, gıcırdatmamız ile ortaya çıkan bir alışkanlıktır. Bu alışkanlık zamanla gittikçe daha kronik bir hale gelir ve dişlerimize ve eklemimize zarar vermeye başlar. Neden dişlerimizi sıkıyoruz derseniz, özellikle stresli olduğumuz dönemlerde kas tonusunun, yani kas gerginliğinin artmasıyla birlikte zaten en aktif kullandığımız kaslarımızdan biri çiğneme kaslarımız, yani ağzımızı açıp kapatmamıza yarayan kaslar olduğu için bu kasların tonusu arttığında uyku esnasında da bilincimiz kapalıyken de farkında olmadan vücut o diş, o kasları aktive etmeye, dişlerimizi sıkmaya başlıyor. Bu ne sıkıntı yaratmış oluyor? Hem dişlerimize fazla bir kuvvet geldiği için dişlerin üzerinde çatlaklar oluşmaya başlıyor. Dişler kırılmaya başlıyor. Bunun dışında zamanla birbirlerine sürtünerek aşınmaya başlıyorlar. Sadece dişlerimize zarar vermiyor, aynı zamanda eklemimize de olmaması gereken bir kuvvet bindiği için eklemde de deformasyonlar başlıyor ve eklem ağrıları başlıyor. Peki bruksizmi ortadan kaldırmak için ne yapıyoruz? Öncelikle amacımız alışkanlığı kırmak. Alışkanlığı kırmak için ilk başta size bir plak hazırlıyoruz. Bu şeffaf bir plak. Bu plak gece uyurken ya da gün içinde konuşma ihtiyacınız olmadığı zamanlarda, evde otururken, dinlenirken ya da bilgisayarda bir iş yaparken bu plağınızı takıyorsunuz ve o plak dişlerinizi belli bir açıklık pozisyonunda tutmuş oluyor. Bu açıklık pozisyonunda hem kasın en aktif olduğu aralıktan çıkmış oluyor, vücut sıkmayı tetiklememiş oluyor, hem de dişlerimizin birbirine sürüp sürtünüp aşınmasına ve zarar görmesine engel olmuş oluyoruz. Bu bir miktar açık olan pozisyon aynı zamanda eklem içinde dinlenme pozisyonu olmuş oluyor ve eklem aralığı arttığı için kaymış olan diskimizin yerine dönmesi kolaylaşmış oluyor ve eklem ağrılarımız azalmış, ağız açıklığımız artmış oluyor.